Buyurun, bir telefon bağlantımız varmış. Kim abi telefona bağlanan? Nereye bakıyorum?
Sen izledin mi? Filmi izledin mi?
Yok yok.
Ki şey mi?
Beceremiyorum.
Çocuğun evlilik teklifi olan mı?
Şunu becerebilsem.
Ha değil. Ha onu oraya arıyorlar hala.
Değil değil. Açmıyor oğlum o telefonu, açmıyor.
Hala arıyorlar abi. Uyanınca şey bağlayacağız. Var değil mi öyle biri? Var. Arkada Anadolu Sesi yazıyor. Bizi keklemedin sen inşallah. Yemin ediyorum var ya. Gülüyor bak. Vallahi gülüyor ya. Yalandan bir telefon verdin. Kendi telefonu kapattın değil mi? Vallahi bizi yedin. Evet, telefonda kim var o zaman?
Yok kız kapattı abi.
Alo Özlem. Özlem.
Efendim?
Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
Özlem.
Siz nasılsınız?
Çok iyi senden.
İyi valla, nasıl olsun?
Vallahi. <laughs> Vallahi canlı yayında en özlediğim şeylerden biri telefon bağlantısıydı Özlem. Ve o özlemimi gidermiş oldu. <laughs> Nasıl? <laughs> Ne güzel bağladım. Çok iyi değil miydi ya? Niye alkışladın? Evet. Evet Özlem, oradan nasıl gözüküyoruz? Güzel mi programın heyecanı, dinamiği?
Çok harika, çok güzel. Gerçekten çok beğendim.
Ya senin sesin bir bizi böyle bir şey yapıyor ya böyle.
Yani o şeyler, seyircileriniz olsun, konuklarınız olsun, hepsi ayrı ayrı muhteşemler gerçekten.
Çok sağ ol. Sen uyumuyordun değil mi yani? Bir sesinde
Yok, evdekiler uyuyor da ses çıkarmayayım diye.
<laughs>
Sesim çıkmasını da istemiyorum.
böyle gizlice mi konuşuyorsun? Aa, önemli değil.
Efendim?
Gizlice.
Tamam, tamam.
Özlem, konuklarımız var. Konuklarımıza bir sorun var mı Özlem?
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi konuklarımız var?
Biliyor. <laughs>
Evet, görüyorum.
Üç adam da konuk oluyor. Doğru, bilmen lazım. Doğru söylüyorsun. Kimle konuşmak istersin?
Evet.
Ki bir şey sormak ister mi? Nasıl?
Benim Halil Sezai'ye sorum olacaktı ama izin
Burada kendisi.
Halil Sezai.
Burada daha tabii eder.
verirseniz, müsaade ederseniz.
Halil! Halil!
Halil Sezai daha yeni geldi. Halil Bey, buyurun sorun sorunuzu.
İyi akşamlar Halil Bey, nasılsınız?
Halil, yok sizin mikrofonunuz var Halil Bey.
Var abi.
Ha.
Ha var var.
Şarkıya devam ediyor değil mi?
<laughs>
<laughs> İyiyim.
Şarkı modu.
Siz nasılsınız?
Alo.
Teş.
Teş.
Benden de teş.
Teş.
Şimdi ekkür ederim de bak.
Evet.
<laughs>
Halil Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teş mi?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Dejavu yaşadım şu an.
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Benim size bir sorum olacaktı ama yeni bir albüm çalışması, düet vesaire olacak mı acaba?
Vesaire mi?
Yok, ben bıraktım o işleri.
Yani albüm çalışması, düet
Ya
Özlem olacak tabii ki yani.
yakın bir zamanda mesela ne zaman?
Bana gün ver Halil Sezai diyor kız yani. Telaşlı, anladın mı?
Tarih ver.
İstiyor albümü yani.
Evet.
Bana gün ver, saat ver.
bana yeni şarkı.
Ama yeni şarkılar çıktı filmle beraber zaten.
Filmle birlikte zaten evet.
Ama sürekli hep yeni şarkı, hep yeni şarkı istiyorlar. O yüzden ben de
Kesinlikle.
Kesinlikle hep yeni şarkı.
Kesinlikle hep yeni şarkı istiyoruz diyor.
Hep yeni, hep yeni.
Evet evet. Yok aslında şu anda single'larımız var. İşte Çilek filminde olsun, İncir Reçeli filminde olsun. Çok güzel single'lar yaptık. Onlar da yeni Özlem.
Evet.
Çok güzel single'ımız var Özlem.
Evet.
Taze
Evet.
Bu mudur yani?
taze.
Bu kadar mı?
Özlemcim, bu mudur bu kadar. Özlemcim,
Yok bari cevaplayayım.
Efendim?
albüm çalışması var.
Dur.
Zaten İncir Reçeli 2 filmin soundtrackleri var, şarkılar var.
Evet.
Başka sorun var mı?
Yok söyleyeyim mi?
Söylemedin mi?
Ya bana düet falan
Pardon.
Yok.
hani daha önceden Ömür Gedik'le yaptığı düet falan çok başarılıydı.
Evet. Bir tane...
Gerçekten çok beğenmiştik.
He he.
Yine bir öyle bir düet olabilir mi diye.
Bir düet Ömür Gedik'le.
Aa, evet.
Ömür Gedik'le mi yine?
Mesela Oğuzhan Koç ile birlikte.
Ben düet düşünmüyorum canım.
Wow.
Yani bu ara
<laughs> İki erkek düeti. Var mı abi?
Çok mutlu olurum Oğuzhan'la söylemek.
Düet.
Yani Sansar Salvo ile beraber Büyük Yalnızlık diye bir düet yaptık daha yeni.
Yeni.
Sanırım Özlem'in haberi yok.
Özge'nin haberi yok dedi.
Onun...
Özlem'in.
Özlem'in.
Ha Özlem evet.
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 Onun dışında şöyle bir şey, Kasım'ın sonlarına doğru cover albümümüz var. Ben bir tane cover albüm yapıp 1,5-2 ay sonra da kendi sözümün, bestemin, lerimin olduğu bir albüm çıkarıyorum.
Evet.
Yani 2 ay içinde, 3 ay içinde 2 tane albüm çıkaracağım. Önce cover'ı çıkaracağım ama. Çok güzel insanların olduğu bir cover'ımız olacak.
Ne oluyor şu an?
Kasım sonunda
Çok sevindik. O zaman hayırlısı olsun diliyorum.
hayırlısı olsun.
Ben Özlem uyuyakaldı sandım ya.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Hani.
<laughs>
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz Özlemciğim.
Sağ ol.
Çok sağ ol aradığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kendine çok iyi bak Özlem.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
Ailene haber. Evet siz de bay bay. Öpüyoruz.
İyi geceler.
Biz de
Görüşürüz Özlem.
Bay bay. Alo. Kapandı değil mi? Evet.